Evlerimizi güzelleştirmenin yollarını uzmanlarla konuşmuş olduğumuz mobilya ve dekorasyon bölümüyle Londra Mahallesi devam ediyor.
Mobilya köşesinde bu hafta evleri güzelleştirmenin püf noktalarını konuşuyoruz. Efendim merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada mobilya, ev dekorasyonu hususunda bilgiler almaya devam ediyoruz. Yanımızda Açıl Grup Marketing Departmanı Yöneticisi Didem Hanım ve Furniture Road web sitesinin kurucusu Ali Bey var. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Efendim malumunuz iç mekanı oldukça geniş bir yerde Dalston şubesindeyiz. Burası evet oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahip. Bizler İngiltere'de yaşıyoruz. Gri bir gökyüzü malum hepimizin.
Hı hı.
Peki evlerimizi daha aydınlık, özellikle salonlarımızı daha aydınlık birer salon haline dönüştürebilmek için neler yapmamız gerekiyor? İsterseniz bu sorunun cevabını sizden alalım Didem Hanım.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz Altan Bey. İngiltere'de havalar malum artık yavaş yavaş sonbahara doğru girmeye başladık. Havalar tekrar grileşmeye başladı ama havalar grileşti diye salonumuzun da gri olması gerekmiyor. Nasıl aydınlık bir ortam yaratabiliriz evlerimizde? Bununla ilgili biraz küçük tipsler vermek istiyorum ben size bu hafta. Öncelikle evimizde büyük bir pencerenin olması bizim için artı bir avantaj olacaktır. Çünkü asıl ışık pencereden içeri girecektir. Çünkü doğal ışık aynı zamanda biliyorsunuz. Tam pencerenin karşısına koyduğunuz büyükçe bir ayna, bu aslında çok küçük ve herkesin yapabileceği bir şey. Evinizi, daha doğrusu salonunuzu çok daha büyük gösterecektir. Çok daha ferah ve aydınlık gösterecektir. Yine keza bizler çay içmeyi çok seven bir toplumuz. Dolayısıyla her zaman koltuğumuzun kenarında ya bir zigon yani yan sehpa ya da bir kahve sehpası mutlaka olur. Kahve sehpamızı ya da zigon yani yan sehpamızı üzeri camlı olanlardan tercih edersek yine bu mekanı oldukça ferah ve aydınlık gösterecektir. Tabii bir diğer önemli nokta yani evin asıl demirbaşları mobilyalar. Yani üzerinde oturduğumuz koltuklar mekana nasıl bir ferahlık katabilir? Ya da katar mı? Evet katar. Mesela şu anda içinde bulunduğumuz bu odaya dikkat edecek olursanız oldukça küçük bir mekan. Eğer bu kadar küçük bir salonunuz varsa bizim yaptığımız gibi duvar rengiyle siz de fark edecek olursanız koltuğun rengi aynı renk. Eğer koltuk renginiz yani oturma grubunuzun rengiyle duvarınızın rengi aynı olursa bu yine içinde bulunduğunuz o mekanı oldukça büyük, geniş ve ferah gösterecektir. Yine keza aydınlık katacaktır. Ne tür bir koltuk almalı ya da ne tür bir mobilya almalı? Bizler bu konuda bazen kararsızlık yaşayabiliriz. Bu anlamda uzman kişilerden bilgi almakta fayda var. Biliyorsunuz biz Doğtaş Exclusive olarak bu anlamda halkımıza ücretsiz bir servis veriyoruz. İç mimarımız evinize kadar geliyor ve evinizin 3 boyutlu Çizimini yapıp size aldığınız mobilyaların evinize nasıl duracağını gösteriyor. Yine sadece aslında bunu mobilya olarak düşünmemek lazım. Evinize gelen mimarımız duvar renginizden yer kaplama rengine, yine bu benim verdiğim bu küçük tipslere kadar en ufak ayrıntıyı düşünüyor ve size muhteşem bir mekan yaratmanızda yardımcı oluyor.
İnternet üzerinden mobilya almam mümkün mü? Nasıl mı? Ayrıntıları Ali Bey'den dinliyoruz. Didem Hanım, çok teşekkür ederim ama sizinle sohbetimiz devam edecek. Sevgili seyirciler, özellikle yaşamış olduğumuz yüzyılda teknoloji hayatımızın her alanında. Ali Bey ise furnitureroad.co.uk web sitesinin kurucusu. Peki bu web sitesi bizim özellikle evimize mobilya tercihlerimizde ne gibi kolaylıklar sağlayacak bize?
Bütün herkes Londra'da yaşamıyor. Ya dışarıda yaşayanlar var. Örneğin İskoçya'da, Manchester'da, Liverpool'da yaşayan insanlarımız var. Bu insanlarımız rahat bir şekilde Londra'ya gelip bütün mağazalarımızı gezemiyorlar. Bu yüzden biz furniture.co.uk sitesini kurup insanlarımıza bütün ürünlerimizi rahat bir şekilde sergilemek istedik. Şu anda sadece Doğtaş, Yataş, Enza Home ve Alfemo'nun dışında diğer çalıştığımız bütün 12 markanın bütün ürünlerini sitemizde bulabilirsiniz. Bu kadar çok markayla çalışmanın avantajları tabii ki var. Örneğin bütün markaların bütün ürünleri sitemizde sergileniyor. Mağazalarımıza gelmeden önce sitemize girip ürünlere bakıp en azından bir fikir edinebilirsiniz, fiyatları görebilirsiniz ve kendi bütçenizi ona göre hazırlayabilirsiniz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de mağazalarda olan bütün kampanyalar sitemize geçerli mi diye soruyor insanlar bize. Tabii ki bütün kampanyalarımız geçerli, hatta daha fazlası var. Örneğin mağazamızdan ürün aldığınız zaman yine biz aynı şekilde bedava teslimat ve kurulumunu yapıyoruz. Ve bu arada sitemize üye olduğunuz takdirde 50 poundluk bir indirim çeki kazanıyorsunuz. Ve bu indirim çekini istediğiniz alışverişinizde kullanabiliyorsunuz.
Hemen Didem Hanım, tekrar size dönelim isterseniz. Malum yaz tatilcileri dönüş yolundalar.
Yolunda, evet.
Gerek karayoluyla gerekse hava yoluyla artık İngiltere'ye dönüyorlar.
Hava yoluyla.
Peki İngiltere'ye döndükten sonra İngiltere'de yaşayanları ne gibi sürprizler bekliyor ya da herhangi bir sürpriziniz var mı?
Tatilden dönenleri aslında Londra'da çok oldukça hoş bir sürpriz bekliyor. Çünkü Doğtaş Exclusive'de yepyeni ve çok eşsiz bir kampanya başladı. Doğtaş Exclusive'den 1500 pound ve üzeri alışveriş yapan herkes ama herkes 2014 model yepyeni bir araba kazanma şansı elde edecek. Ama bununla da sınırlı kalmıyoruz. Aynı zamanda 10 çamaşır makinesi, 10 bulaşık makinesi, 10 buzdolabı, 10 fırın ve 10 plazma TV hediye edeceğiz. Yani aslında bizden alışveriş yapana herkese bir şeyler düşecek diyelim. Herkese bir şeyler hediye edeceğiz. Kampanyaya katılım ise çok kolay. Dediğim gibi 1500 pound ve üzeri alışverişlerinizde size mağazamızdan özel, size özel olmak koşuluyla bir bilet verilecek. Bu bileti tabii ki saklamanız gerekiyor. Yaptığınız her alışverişte de şansınızı 2'ye hatta 3'e katlayacaksınız.
Kampanyayı duydunuz. Aynı anda hem evinizi yenileyebilir hem de araba sahibi olabilirsiniz.
Ama tabii tatile gittik, paramızı harcadık. Bütçeler biraz sıkıntılı olacak ama hiç sorun değil. Biliyorsunuz bizim ödeme seçeneklerimiz var. Kişiye özel bütçeler hazırlıyoruz. Bugün alıyorsunuz 2015 tarihinde 48 aya varan faizsiz taksitlerle, özellikle altını çizmek istiyorum. Herhangi bir faiz uygulaması asla ve asla yapmıyoruz. 48 aya varan taksitlerle 2015 yılında ödemeye başlayabilirsiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz İngiltere'deki en büyük problemlerden biri teslimat ve kurulum. Biz kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir ücret bunun için talep etmiyoruz. Evinize kadar almış olduğunuz ürünleri ücretsiz olarak getiriyoruz. Teslimini yapıyoruz. Yine aynı şekilde kurulumunu da ücretsiz olarak gerçekleştiriyoruz. Az önce Ali Bey de söyledi. Birçok insan merak ediyor. Ben gelmeden önce bir sitenize girip bakmak istiyorum, fikir edinmek istiyorum. Hangi ürünü evime alsam diye. Bu bahsettiğimiz kampanyalar yine aynı şekilde furnitureroad.co.uk sitesinde de geçerlidir.
Kafanızı yormayın. Tatilde hem bedeni hem ruhunuzu dinlendirin. Dönüşte evinizin keyfini yeni mobilyalarınızda çıkarın.